Eskiden nasıl oluyordu? Aileler de galiba yanınızda. Birlikte koçerlik yapıyordunuz değil mi?
Aynen, eskiden ailelerle beraber gidiyorlardı. Gidip ileride bir çadır kuruyorlardı. Orada sağım filan yapıyordu. Peynir yapıyorlardı. O peyniri bir yere satıyorlardı. Ertesi gün başka yere gidiyordu. Güzergahlarına doğru.
O zaman şey de ayrıydı yani kuzular ayrıydı, koyunlar ayrıydı değil mi?
Ay kuzular ayrıydı. Çoban aynen.
Çobanlar da farklıydı.
Çoban kuzu, kuzu çobanı ayrıydı, koyun çobanı ayrıydı. Beraber gidiyordu yani.
Güzergah farklı mıydı? Yani kuzular ayrı bir yerde.
Güzel. Yo, sağdıktan sonra akşam kuzuları içine bırakıyordu.
He.
Emiyordu bir saat öyle, geri çekiyordu kuzuları. Ertesi gün gene sağım yaptıktan sonra gene bırakıyorlardı. Öyleydi.
Sağım hangi saatte yapılıyordu?
Gündüz on birde öyle, bir de akşam üzeri.
Günde iki defa sağım yapılıyordu.
Aynen.
Yani bildiğimiz aslında yayladaki o sağım işlemleri süreci burada da yolculukta da devam ediyor.
Sağım yapıyordu. Aynen. Doğru. Eskiden öyleydi.
E, ama katık geliri vardı değil mi?
Aynen aynen peynir filan gönderiyorlardı, satıyorlardı.
Şimdi ondan da mahrumsunuz. O gelir kaleminiz de yok artık.
Aynen. Şimdi o, o bitti artık. Sadece kuzularla beraber gidip geliyor.
Peki, e, peki yani sağım yapmayınca o gelir kaybınız var.
Bazıları hiç sağım yapmıyorlar.
Bu doğal olarak sizi ekonomik olarak da olumsuz şekilde etkiliyor.
O işte saman filan da pahalanmış zaten. Kimse artık öyle fazla da bakmıyor. Yani gidip e, gelelim kuzu olsun, gelir sağlığı kuzudur.
Evet, anlaşılan şu, e, önceki dönemlerde aileler ayrı göç edip yaylaya gitmiyor.
Aynen.
Aile sürüyle beraber e, yolculuğunu sürdürüyor. E, işte diyelim işte bir yerde konaklıyor. Zaten konaklayacakları yer belli.
Aynen.
E, aslında koçberlikte, şey koçerlikte her şey planlı. Yani o kadar planlı ki hangi gün nerede olacakları, hangi, nerede su kaynağının olduğunu, megalin nerede olabileceğini değil mi?
Bu bölgeye çadır kuruyorlar.
Her şey hesaplı, kitaplı yani her şey belli.
Çadır kuruyorlar. Aynen. Her, her yer belli.
Ee, ve
Ne zaman nereye varacağını belli.
göç, göç serüveni devam ederken e, hayvan sağıyorlar, süt üretimi var, peynir üretimi var. E, tabii yağ üretimi biraz zor o koşullarda ama en azından sütü mandacılara satma ya da sütü peynire dönüştürme gibi bir faaliyet de var günlük yaşamın içinde.
Aynen. Ha, süt vardı. Peynir yapıyorlardı. Aynen.
O faaliyet aslında e, göçe başladıkları yerden itibaren devam eden, ta yaylaya vardıklarına kadar, varana kadar da süren, yaylada da devam eden bir faaliyettir. Tamam.